Anne.
Efendim kızım.
Anne hani bir kreşe yazdıracaktık ya, hadi gidelim mi?
Tamam kızım. Hadi gel gidelim. Kızım sen önden gitmek ister misin?
Anne bak burada ben gördüm.
Aa, kızım nereye gidiyorsun? Allah'ım.
Bu değil mi anne?
Hangisi kızım, nereye gidiyorsun? Belli değil ki. Ha evet kızım. Kızım nereye kayboldun Allah'ım?
Anne şu sarı bina evdeyim.
Sarı binada mısın?
Sarı evdeyim. Bak.
Ha, aa evet kızım burası.
Hadi gidelim, azıcık geç kaldık galiba. Ve erken geldik bilmiyorum, saat çok erkendi anne. İlla ki erken çıkacağız dedim.
Tamam kızım. Oynamak istiyorum oyunda. Anne baba. Kızım sen burada dur, ben geliyorum, tamam mı?
Anne buldum. Anne hiç kimse gelmemiş.
Kızım dur, ben seni yazdırmak için bir yere gidiyorum hemen, tamam mı?
Doğru yazdım.
Neredesin bilmiyorsun. Bilenim ben. Senin nerede olduğunu. Ay. Ay mutfakta birisi var. Hemen görüşeyim. Merhaba.
Anne görüşmem bitti mi?
Dur kızım bir saniye, seni yazdırmak için bir imza atmam lazım.
Tamam. Yaşasın. Ben de bir anaokulu kreşe gideceğim. Yaşasın.
Kızım gel buraya. Yazdırdım seni.
Yarın mı gelmemiz gerekiyormuş anne?
Aa onu sormadım. Dur ben hemen sorup geleyim, olur mu kızım?
Olur. Ay. Ben de burada annem oturup bekleyeyim. Kreşe gitmeyi çok seviyorum ya.
Merhaba. Yarın mı gelelim biz?
Annem acaba neler öğrendi? <laughs>
Kızım.
Sıkıldım. Sıkıldım ya.
Hadi gel.
Yarın mı gelelim?
Gidiyoruz. Evet. Hadi koş.
Of.
Ama istersen biraz oynayabilirsin.
Boş ver anne. Hem evde daha çok belki güzel zaman geçiririz.
Tamam anneciğim, hadi gel gidelim.
Evet arkadaşlar bu seri